Asrın felaketinin ilk günlerinden itibaren Hatay'da insanların yardımına koşan sağlık çalışanı Havva Aydanur Ertuğrul, depremde evleri yıkılan ve anneleri vefat etmiş olan üç öksüz kardeş için sıcak bir yuva inşa etti. Üvey ablalarının anne şefkatiyle büyüttüğü üç kardeş sıcak yuvalarına kavuşmanın heyecanını yaşadı.
Evimiz gitti, eşyamız gitti, onlar gitti. Hani çok zorluklar yaşadık, kötü anlar yaşadık. Küçücük bir yerde kaldık.
Asrın felaketi onlardan evlerini, annelerini, yuvalarını aldı. Yaşanan deprem çok yara açtı ama o yaralar yavaş yavaş sarılmaya başlandı. Hatay'da yaşayan Nuriye Geller, altı Şubat depreminde üvey annesini kaybetti. Üç üvey kardeşi annesiz kalınca onlara bakmaya başladı. Üstelik kendinin de bir oğlu vardı.
Üç tane üvey kardeşim var. Bir tane de benim oğlum var. Onlara bakıyorum.
Evleri yıkıldı. Bir başlarına kaldılar. Baraka gibi bir yerde hayata tutunmaya çalıştılar.
Evimiz gitti, eşyamız gitti, onlar gitti. Hani çok zorluklar yaşadık, kötü anlar yaşadık. Küçücük bir yerde kaldık.
Genç kadının elinden sağlıkçı Havva Aydanur Ertuğrul tuttu. Hatay'da insanların yardımına koşan Ertuğrul, asrın felaketinin ilk gününden itibaren bölgedeki afetzede vatandaşları hayata tutundurmak için mücadele etti. Bu kezse destek olduğu kişi Nuriye Geller oldu.
Ev değil burası benim için. Burası bana bir saray. Yani bir villa.
Genç kadına yeni bir yuva yaptılar. Bağışçıların desteğiyle de ev eşyaları tamamlandı.
Dört dörtlük bir ev yaptık ve içinde dayalı döşeli şekilde tamamen bağışçılarımızın hediyesi olarak bugün ailemize teslim ediyoruz.
Yeni yuvasına kavuşan Geller, üç kardeşi, oğlu ve babasıyla yaşayacağı güzel günlerin mutluluğunu yaşıyor.
Ayrıldım geldim eşimden. iki bin yirmide ayrıldım. Geldim kardeşlerime anne oldum. Babama işte destekçi oldum ettim. Yani heyecanlıyım, rahat bir banyom var artık. Güzel bir mutfağım var. Oturacağım çok güzel koltuklarım falan var yani. İlk kahvemizi de yaptık Havva ablaya falan. Onun heyecanı da var, onun mutluluğu da var.
Yazın.